Arkadaşlarım hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dedim e, biliyorsunuz yirmi gün öncesinde Ramazan abiyle e, Çelik Ev'e başlamıştık. O zaman üç dört gündük değil mi inşaat?
Beşinci günüydü.
beşinci günüydü. Bugün de Ramazan abi dedi ki ben yirmi gün oldu bitirdim dedi.
Yirmi gün oldu bugün. Hı.
Teslim ettim dedi.
Evet.
Biz de dedik ki gelelim e, bakalım. Zaten izleyicilerimiz de yirmi gün önce yani on, on üç on dört gün önce video attığımızda da dediler ki Şenol bunu bu şekilde çekiyorsun. Bittiğinde de çek de bitmiş halinde görelim dediler.
Görelim dedi. Evet.
Bakalım bir girelim nasıl olmuş Ramazan abi.
Ben de merak ediyorum bakalım.
Sen de merak ediyorsun.
Ben de merak ediyorum.
Sen önden gir o zaman.
<laughs>
Sen önden gir. Gel abi.
Buyurun.
Şimdi biz ee, şöyle kamerada güzel açıyı güzel çekiyor herhalde.
Evimizin evet. Şimdi fayansımızın yeni taze daha.
Şuradan şöyle atlayıp giremez miyiz kapıdan?
Heh. Buradan böyle ama basmamız gerekiyor ama arka kapıdan geçebiliriz. Basmazsak iyi olur bura. Ee, yaş daha çünkü.
Ya şuraya bassam, ben şöyle bassam. Oraya bassam girsem abi olmuyor mu?
Ee, olabilir mi? Tamam olabilir, öyle yapalım.
Değil mi?
Tamam.
Yani öyle yapalım.
Tamam öyle yapalım.
Ev umarım beğenmişsinizdir. Ee, gerçekten hani ben güzel olduğuna e, inanıyorum.
Evet.
Geçen biz geldiğimizde bir şey yoktu burada.
Hiçbir şey yoktu.
Değil mi?
<laughs> İskelet vardı.
Şöyle yapayım ben.
Buraya bir kiler yaptık.
Bak. Gel. Ne yaptın abi buraya?
Yanaştı.
Bak bu da yoktu değil mi?
Buraya bir yoktu. Kiler yaptık buraya bir tane. Ev sahibi istedi. Ekstra tabii bunlar.
Evet. Şöyle yapalım.
Ortasına basarsak. Evet. Evet. Buyurun.
Şöyle kapımızı da görüyorsunuz.
Tabii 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 buyurun. Taze olduğu için biraz dikkat ediyoruz.
Kamera da gelsin. Kamera sen de gel.
Evet.
Maşallah. Elektrikler yanmıyor değil mi?
Ee, elektriğimiz herhalde çarşamba veya perşembe günü.
Çarşamba, çarşamba, perşembe mi diyor?
Evet. Evet. Ee, şurayı
Şöyle e, ben de çekeyim.
biraz karanlık olunca
Maşallah. E, şöyle abi sen hocam e, kameraman boş ver bu boş işlerle. Işık tutsana şöyle tut bakalım Ramazan abi nasıl olmuş, nasıl yapmış görelim.
bak şimdi.
Birlikte görelim.
Ee,
Telefona verelim abi. Işığını yap.
duşakabinimiz
Evet e, görüyorsunuz.
klozet temiz.
Anahtar teslim.
Banyo dolabımız. Evet, buraya da e, e, yok e, çamaşır makinesi geliyor.
Lavabo gibi bir şey olacak herhalde. Şurayı da aç bakalım Ramazan abi, burası nasıl olmuş? Maşallah maşallah maşallah. Şöyle e, tuvalet. Vallahi e, Ramazan abi dediği gibi.
On numara on.
Ne on numara olmuş abi?
Mesela kabin.
Olmuş mu?
Tabii.
Şöyle e, geziyoruz yerimizde. Şurayı da açar mısın abi? Evet. E, evet. Paspas çekilmiş buraya.
Burası odamız. Dörde dört, evet, paspas çektik.
Evet.
Temizlik de devam ediyor şu anda.
Temizlikte devam ediyor.
Evet.
Bu kapılar neyden Ramazan abi?
Vallahi biz bunu Gönen'in en iyi e, mobilyasıyla çalışıyoruz.
Değil mi?
Evet, Amerikan kapı tarzı yaptırmadır, hazır değil.
Hı hı.
Hazır kapı kullanamıyoruz.
Evet, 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 evet.
Çünkü iyi olmuyor.
Hı hı.
Evet. Burası da dörde dört bir odamız.
Burası da evet.
Evet.
Maşallah. Oh.
Evet, kokulu.
Helal olsun vallahi Ramazan abi yirmi günde e, yaparım dedi.
Evet.
yirmi bir gün olmadı değil mi?
yirmi bir olmadı. yirmi bir?
Bak yirmi bir olduysa
Yok olmadı. yirmi bir Samsun'dayız çünkü.
öyle mi?
Evet, Samsun'a gidiyoruz.
Bu abi kim? Bu da çok yakışıklı ya.
Bu geçen sene ev yaptığımız abi ziyaretimize geldi.
Ben de
Öyle mi?
bunlar fırın fırın kendiliğinden kaloriferli
Evet, Çakırca'daki.
Ha sen Çakırcı'dan.
bunlar. Evet.
Evet.
Senin evi de Ramazan abi yaptı.
Evet.
Memnun musun Ramazan Usta'dan?
Gayet tabii.
Evet.
İki tane dal odun atıyorsun, kalorifer yakmış gibi oluyorsun.
Değil mi?
Gerçekten bak.
Evet. Burası da e,
Evimiz Allah razı olsun. Evet. Vaspaslı, sineklikli.
burası da e, maşallah.
Evet, bak kornislerimizi taktık. Mutfak dolabımızı taktık.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet.
Dolapları da aç bakalım nasıl olmuş bir. Bir kontrol edelim Ramazan abi.
Evet.
Anahtar teslim dedik millete.
Buyurun.
Değil mi?
Evet bakın.
Oo, davlumbaz şeyi de var orada.
Evet, hepsi var.
Hepsi var abi.
Deliğini falan düşünmüşsün.
Hepsi, hepsi, hepsi.
Hepsi var.
Evet.
Hepsi var.
Neredeyse aygazı da koyacak adam ya.
Evet, hey maşallah.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Çeşme akıyor mu?
Daha bağlanmadı su.
Ha, dışarıdan bağlanacak değil mi?
Tabii dışarıdan bağlanacak. Yani evet.
Dışarıdan bağlanacak. Burada.
Evet. Burası da arkadan bir bahçeye çıkış.
Evet, arkadan ee, bir çıkış yapmış Ramazan abi.
Evet. Arkaya bir çıkış yaptık burada.
Maşallah abi ya.
Evet. Alımlarımızı taktık. Çatılarımız çelik çatı. Uçmasını bilmiyor bizim çatılarımız.
Uçmasını bilmiyor.
Evet. Öğretmiyoruz.
Terasa mı çıkacağız şimdi?
Evet. Burası da terasımız. Evet.
Bu altı ne Ramazan abi?
Fayans.
Fayans değil mi?
Evet.
Buraya da böyle televizyon şeyi koymuşsun.
Ahşap görünümlü. Tabii televizyonu var.
Burada da mı? Özel istek miydi o?
Tabii özel istekleri içinde taktık.
Hı hı.
Şarj e, bağlaması için bir tane buraya istedi. Buraya da taktık.
Evet.
Evet. Buradan da manzarayı seyretmek için de
Her yere taktım diyorsun yani priz isteyenlere.
evet seyredecek. Evet. Uzunluğu buranın yedi metre.
yedi metre.
Terasın uzunluğu yedi metre. iki altmışta genişliği var.
iki altmış.
Yani evet. Çok geniş, güzel, kullanışlı. üç tane dört tane masa kurup da oturabilir insanlar.
Evet.
Evet. Bahçede biz bir tane musluk bıraktık.
Evet.
Evet.
Evet, bu tarafta yol yaptık.
Şuraya da kulübe yapacağım demiştin herhalde. Onu da bir indirme yap, yaptın değil mi?
E, garaj yaptık, oraya da garaj yaptık. Evet.
Evet, garaj olarak.
Bu çitleri çevirdik. Bunlar hep ekstra.
Ekstra mı bunlar?
Evet. Bir taraftan çalışmamız devam ediyor. Bir taraftan da e, eşyalarımızı yüklüyoruz. Dün ev sahibi buradaydı. Dün teslim ettik. Bazı eksiklerimiz vardı işte, onları dedi ki yapıyoruz.
Hareket nereye?
E, Allah nasip ederse Samsun.
Samsun.
Evet, Samsun'a gidiyoruz Allah nasip ederse.
elli beş miydi Samsun?
elli beş.
elli beş değil mi?
elli beş, evet. elli beş. Sırayla yaptığımız için sıra oraya geldi. İnşallah e, Samsun'dan sonra tekrar buraya geleceğiz.
Tekrardan Gönen'e geleceğiz.
Evet, Ekşidere'miz var, devam ediyoruz.
Ekşidere'de var yer değil mi?
Evet. E, Manyas'ta var.
Maşallah abi yani gel.
Tekirdağ'da var.
Tekirdağ'da var.
Evet, Kırklareli'nde var.
Sen parayı bulmuşsun. Bu arabalar ikisi de senin mi?
Evet.
Yatak yorgan da var orada.
Evet, e, biz abi tek tekmil. Biz ev yaptığımız insanlara eziyet vermiyoruz.
Değil mi? Gel böyle çıkalım arka taraftan. Al şu telefonunu abi sen. Maşallah ev e,
Evet, saatimiz burada.
güzel olmuş.
Su saatimiz arkada, dışarıda.
Hı hı. Şöyle tane tane basın.
Evet. Şöyle ortalara basalım, daha iyi.
Hayırlı işler usta. Sağ olun. Maşallah maşallah maşallah. Ya Ramazan abi.
Evet.
Çamaşır makinesine kadar var burada ya.
Aynen, buzdolabı, çamaşır makinemiz hepsi var.
Değil mi? Hareket tam sağlam sende.
Evet. Toparlanıyoruz.
Yatak, yorgan.
Evet.
He? Değil mi?
Her şey. Evet.
<laughs>
Bu arabamıza e, eşyalarımızı, takımlarımızı taşıyoruz.
He.
Öbür arabamızda da kendi elimizi, kendi eşyalarımızı taşıyoruz. Mutfak eşyalarımızı taşıyoruz.
Değil mi? Evet.
Temiz eşyalarımızı o arabada, e, inşaat malzememizi bu arabada taşıyoruz.
Evet. Maşallah böyle ee, şehir şehir, kasaba kasaba geziyoruz diyorsun yani.
Evet, bu şekilde. Aynen öyle. Evet, Seyyar Usta.
Seyyar usta.
Evet. Ramazan Usta. Yurt dışından da çok arayan var.
Çok mu arayan var?
Var.
Şimdi burada da e, şurada da Ramazan abi, senin Ramazan abinin kamerası, çek çek. O da sende yayınlayacak değil mi?
Evet. Evet, bu da benim kendi kameram.
Şimdi Ramazan abinin kendi e, ha, YouTube e, kanalı.
Ben de kendi e, açımdan e, yayınlıyorum.
Orada da e, yeğenim çekiyor dedi. E tamam Ramazan abi bunu yirmi günde bitireceğim dedin. yirmi bir gün olmuştur dedim ama sen olmadı dedin.
Olmadı.
Olmadı değil mi?
Olmadı çünkü yirmi birinde Samsun'dayız Allah'ın nasip ederse.
Ayın yirmi birinde.
Tabii. Yok, yirmi birinci günü.
yirmi birinci günü.
Evet.
Tamam. Şimdilik ee,
Allah evi olmayana, herkese ev yapmayı nasip etsin. Evi olmasını nasip etsin. Ben Çelik Ev Ramazan Usta. YouTube'da varım. Hayallerinizdeki köy eviyle bitmiş evlerim. Çelik Ev Ramazan Usta YouTube'da yine. Ee, yaparken nasıl yaptığımızı anlatmaya çalışıyoruz. Bu evin her şeyi yapıldı. Bakın geçen sene yaptığımız abimiz, biz gidiyoruz dedik, bize yanımıza geldi. Naci abimiz. Ee, iki odunla dedi ben dedi sabaha kadar evimde dedi sıcacık yatıyorum dedi. Bizi de memnun etti.
Şimdi e, burası kaça mal oldu?
Burası ev yüz altmış bin lira sadece.
yüz altmış bin lira anahtar teslim.
Evet. Ama biz bunların çitlerini e, ayrı yaptık. Şu yol giderlerini, garajlarını artı olarak yaptık.
Hı hı.
Yani yüz seksene falan buldu.
Evet.
Bahçeye çeşmesini çektik iki tane. Ee, başka ne yaptık? Ekstra. Bunlar yaptık. Garaj kapısını e, yaptık.
Evet. Tamam, şimdilik e, anlatacaklarımız bu kadar. Dediğimiz gibi Ramazan abi yirmi günde e, Çelik Ev Ramazan Usta. Kapı, pencere, anahtar teslim. E, hepsini teslim etti. Ellerine kollarına sağlık Ramazan abi. Sana da Samsun yolunda hayırlı yolculuklar diliyorum.
Size sağ olun.
Allah'a emanetsin.
Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Telefon numaramı söylüyorum.
Aman söyle abi.
sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz on iki elli dokuz kırk dokuz. Allah'a emanetin. Hoşça kalın. Biz gidiyoruz.